Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte çok lezzetli bir çorba yapıyoruz. Bugün yayla çorbası yapıyoruz. Tenceremi ocağa aldım. İçerisine bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Ve yıkadığım küçük bir çay bardağı pirincimi tencereme ekliyorum. Ara ara karıştırarak kontrollü olarak pirinçlerim pişene kadar kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, pirinçlerimiz kaynarken biz de yoğurt sosumuzu hazırlayalım. Şimdi uygun bir karıştırma kabına bir buçuk su bardağı yoğurdumu alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tepeleme unumu ekliyorum. Bir buçuk çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve hiç topak kalmayacak şekilde güzelce karıştırıyorum. Ve üzerine iki buçuk su bardağı da su ekleyeceğim. Evet, yeterince yumuşayan ve suyunu çeken pirinçlerimizin üzerine böyle çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı da nane ekliyorum. Şimdi bir miktar yağla naneyi, pirinci bu şekilde kavuracağım. Evet arkadaşlar, iyice e, unumu, tuzumu, yoğurdumu ve suyumu çırptım. Şimdi içerisine bir adet yumurta ekliyorum. Ve şimdi yumurtayla da iyice çırpacağım. Nanemiz artık iyice kavruldu. Pirinçler böyle biraz tencerenin dibine yapışıyor. Ama telaşlanmayın. Şimdi yoğurtlu sosunu eklediğimde kaynarken o pirinç tamamen tencerenin dibinden kalkıyor. Naneyi bu şekilde kavuruyorum. Çorbama lezzet veriyor. Şimdi hemen hazırladığım karışımı güzelce tencereme karıştırıyorum. Kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Çorbamız kaynamaya başladı. Su miktarı da bana göre iyi ama eğer sizlere katı gelirse üzerine kaynar su ekleyerek kıvamını bir miktar daha açabilirsiniz. Şimdi çorbamızın altını kısıyorum. Bir beş dakikada bu şekilde kaynatacağım. Şimdi çorbamız kaynarken biz hemen sosumuzu hazırlayalım. Şimdi tavama yarım yemek kaşığı tereyağımı aldım ve tereyağımı eritiyorum. Eriyen tereyağıma yine bir tatlı kaşığı kadar nanemi alıyorum ve naneyi bir miktar yağla kavuruyorum.
Evet, tereyağımızı da yeterince kavurduk. Şimdi artık çorbamı ekleyeceğim. Hazırladığımız naneli sosumuzu çorbamıza ekliyoruz. Şöyle çorbamdan tavama alıyorum. Oh, mis gibi mutfağımı nane kokusu sardı. Bu çorba gerçekten çok lezzetli oluyor. Hepinize tavsiye ediyorum. Evet, yağımızı da karıştırdığımıza göre çorbamız artık hazır. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atarsanız, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun.